Bir tane şu farklısından Allah'tan da.
Evet.
Hah, bu açık. 3D yazıcı teli değil birader.
Bakalım. Makyaj gibi bir şey herhalde. Makyaj ışığı mı? Öyle bir şey herhalde ya da hı.
Mira Fancy. Bulurum ben bunun ne olduğunu da. Aynaymış.
Çok koymayalım. Bu yıkılabilir burası. Şöyle bakalım.
Bu evet. Banyo manyo için. Şunu şuradan keselim. Şöyle bir set.
Halı falan da gösteriyor.
Halı da yıkar belki.
Evet, gösteriyor komple.
Halı yıkayan kalmadı ama herkes.